Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 15 Eylül 2023 saatlerimiz 18.30 arkadaşlar. Bugünü de kapattık, haftayı da kapattık ve önümüzdeki hafta özellikle neler bekleyecek? Bu hafta neler yaşadık ve aynı zamanda tabii ki dolar TL, euro TL, sterlin TL, borsamızda neler oluyor? Borsamız özellikle günü düşüşle kapattı ve bu özellikle düşme devam edecek mi? Önümüzdeki hafta borsada bizi neler bekliyor? Bunların açıklamasında bulunacağız. Ve tabii ki gram altın, ons altın ve gümüş TL, gümüşün onsunun aktarımında bulunacağım. Ve son olarak da tabii ki kripto paralara değinmiyor diyorsunuz. Özellikle kripto paralara bugün değineceğimi söylemek isterim arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Dolar TL 27.040 seviyesinden biraz olsun artık başını kaldırdığını söyleyebiliriz. 27 seviyelerin üzerinde hareket ediyor. 26, geçen hafta baktığımız zaman 26.900 seviyelerinden hareket ediyordu. Ve 26.950, 26.960 zorlayarak devam ederken şu an için 27.040 seviyelerine ulaştığını görebiliyoruz. Bu da dolar TL için aslında bir kırılım noktalarından bir tanesi. Artık tepki yükselişlerini veriyor. Benim buradaki düşüncem önümüzdeki hafta çok çok önemli. 21 Eylül 2023 Perşembe günü saat 2'de bizim faiz kararımız olacak. Muhtemel piyasanın şu an algısı %25'in %30'a çekebileceği, fakat değişik bir faiz açıklaması da olabilir. Yani daha önceki olduğu gibi 750 baz puan değil de bir 1000 baz puanlık artış gibi bir artış gelebilir. Bu da yine söylemler arasında, tabii ki bunun oranı düşük. Beklentiler %25'ten %30'a çekilmesi. Şu an çünkü şu an dahi piyasalar çok fazla zorlanıyor vaziyette. İnsanlar bireysel özellikle yani bireysel hesaplarda dönüş yapan insanlar zorlanıyor vaziyette. Krediyle özellikle harcamalarını gerçekleştiren ve bir kısım alımlarını gerçekleştiren insanlar zorlanıyor vaziyette. Ya bir yandan aslında diyorum krediyle zaten gerçekleştirilmemesi gerekiyordu. Evet, kredi kartlarıyla doğru harcamalar yapılabilirdi fakat kredilerle harcamaların yapılması çok çok doğru değildi. Hele son zamanlarda, onun öncesinde yine sorgularım ben baktığım zaman. Ama ne yazık ki insanlar zaten geçim sıkıntısı olduğu için bu krediyle, örnek veriyorum, işte evlenenler daha çok, işte evlilik arifesinde olanlar mecbur kredili beyaz eşyasını aldı. Mecbur bazı şeylerini kredili tamamladı. Ve bunların şimdi borcunu ödemekte zorlanacak durum var ortada. Kredilerle alakalı, yani faiz oranlarıyla alakalı bu durum devam edecek mi? Özellikle bu ilerleyen dönemlerde bizim için en önemli sorulardan bir tanesi olacak. Dolar TL'ye bu anlamda baktığımız zaman 1000 baz puanlık yüksek bir faiz artışı gelirse tabii ki dolar tepki verir. 25,5'lara kadar tekrardan bir gevşeme yaşanabilir. Fakat sonrasında tekrardan yukarı yönlü toplanabileceğini söyleyebiliriz. Burada özellikle gelecek faiz kararı çok çok önemli olduğunu söyleyelim. Akabinde zaten 23'ünde yani 5 gün kaldı aslında. 20'sinde düzeltiyorum. 20 Eylül'de 5 gün sonra 5 gün 2 saat 25 dakikamız kalmış. FED faiz kararı açıklanacak. Orada da artık sabit tutma %98 oranı var. 25 baz puanlık faiz artışı %2. Orada aslında tablo bizden farklı işin açıkçası. Yani şöyle söyleyelim, enflasyon tekrardan bizden farklı derken enflasyon bitiyor gibiydi ve enflasyon tekrardan patlak verdi görüntüsü içerisinde. Enerji fiyatlarının yükselmesiyle beraber petrol arzını kısan Suudilerle beraber enerji fiyatları yükselmeye, petrol fiyatı yükselmeye başladı ve bu anlamda Dolar endeksi yüksek seyrini devam ettirmeye başladı. Öyle söyleyeyim size. Ve dolar endeksinin yükselmesi de Euro TL'nin değer kaybetmesine, özellikle onsun değer kaybetmesine, emtiaların ilerleyen dönemlerde şu an baktığım zaman petrol fiyatı yükseliyor. Petrol fiyatı yükselirken bakıldığında aslında dolar endeksi bir yandan artıyor. Hepsi birbirine bağlı arkadaşlar. Şöyle bir bağlam kuracağım size. Dolar endeksi artması altını olumsuz etkiliyor. Ons altını olumsuz etkiliyor. Fakat petrol fiyatının artması da ons altını pozitif etkiliyor. Burada özellikle bunun söylememdeki sebep ne? Açıklamak. Ons altın dün düştü, bugün neden yükseldi? Şimdi petrol fiyatı ile beraber zaten emtia dediğimiz zaman emtia grubunun içerisinde altın da var, petrol de var. Ons altın yükselmesi, petrol fiyatının yükselmesi ikisi bir arada olur, gerçekleşir. Fakat Amerika'daki tablo olumsuz. Altın olumsuz etkiliyor. O da kesin bir sonuç baktığımız zaman. Yani Kasım ayında özellikle beklenen faiz açıklaması 25 baz puanlık %45 oranlarında bunun gerçekleşme olasılığı artabilir. Çünkü gelecek olan enflasyon yine artış gösterebilir. İşsizlikle alakalı veriler yine beklenenin üzerinde, yani altın olumsuz etkileyebilecek bir veri gelebilir. Bu tablonun değiştiğini bize en azından kısa vadede gösterir. Bazı ekonomistleri dinliyorum, hatta artık 2024'ün birinci çeyreğinde, ikinci çeyreğinde beklenen faiz indirim kararının gelmeyeceği düşüncesi içerisindeler. Yani faiz indirimi 2025'e kaldı söylemleri var. Bu durumlarda, bu durum olması halinde altında bu beklediğimiz çıkışı ons bacağında gerçekleştiremeyiz. Bunu özellikle söylemek gerekiyor. Onsa güvenen işte özellikle Aralık, benim bu arada düşüncem değişmedi. Ben bunları söyleyen insan, yani özellikle söylüyordum. Ons altının özellikle Aralık ayından sonra artışa geçeceğini, beklentilerimiz 2070'in kırılıp 2150-2300 bandına kadar gelebileceğini. Çünkü benim beklentim Aralık ayından itibaren faiz indirimin gelebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bu şu anki bizim beklentimiz olmamasının gereği enerji fiyatlarının tekrardan patlak vermesi, yükselmesi ve bunu enflasyon olumsuz etkilemesi ve hala Fed'in, Powell'ın söylemleri %2 bizim enflasyon beklentimiz var demesi. Aslında adamlarda enflasyon %3.7. Hani astronomik bir artış gerçekleşmedi. Fakat beklentilerinin uzağında oldukları için tekrardan bir faiz artışına gitmek isteyebilirler. Bu da dolar endeksini arttırır. Bu da ons altını olumsuz etkiler. Yani altınla alakalı özellikle yapmanız planları çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bir ons altında şu an istenilen hareketi alamadık. Fakat TL bazında gram altında 1000 liralardan ortalamamız varken 1700 lira geldik. 1710 civarında şu an has altın seyrediyor. Burada kendi riskini kendin ayarlaman gerekiyor. Aynı her zamanki dediğim gibi işletme mantığıyla. Konut fiyatlarında şu an özellikle fırsat varsa, güzel karşına çıkarsa, arsada fırsat varsa, güzel karşına çıkarsa zaten TL yok. TL çevrilir hazır bir varlığın işte altın, gümüş, dolar vesaire varsa bozar, direkt alımını gerçekleştirirsin. Fırsatı yakalamış olursun. Zaten beklentiler enflasyonda %40 %50 seviyelerinde yine önümüzdeki seneye kadar. Sen burada bunun ekmeğini yersin.
Yani örnek veriyorum, hani net bir şekilde bu ortaya çıkıyor. İşte bunları özellikle kendin içinde değerlendir. Bunun artılarını eksilerini koy. Bir yatırımı gerçekleştir veya da yatırımını farklı bir yola sokabilirsin. Evet, yatayda olması bana kalırsa altın toplayıcıları için de fırsat baktığın zaman. Adam evini yurdunu almış. Ben altını kıtı kıtı toplamaya devam ediyorum. Şu an zaten benim hedefimde konut almak yok. Konut benim kredi çıktığı zaman ben konut almayı düşünüyorum. Çünkü zaten elimde toplu para geç. O adam için de fırsat baktığın zaman. Yani ayrı konular hepsi, öyle söyleyeyim size. Genel itibariyle piyasaya baktığımız zaman beklentilerimiz dolar endeksinin bir miktar daha yükselebileceği bu söylemler dahilinde. Euro TL'nin paritenin bir miktar gevşeyebileceği, Euro bölgesinin aslında güçlenerek yoluna devam etmesi, yani faiz artışı o para birimini güçlendirir ama dün enteresan bir durum yaşandı. Bunu söyleyebiliriz. Euro 28.88'den yoluna devam ediyor. Euro'da beklentiler 30'un üzerine atmasıdır kendisini. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Euro borcu olanların alıp da ödemesini öngörebilirim şu an için. Bunun yanı sıra sterlin TL 33.54, burada da 34 rakamları söylemler dahilinde kalmaması ve gelmesini beklentisi içerisindeydik. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber ons altın bugün ayağa kalktı 1908 seviyelerinden 1928 seviyelerine kadar, yani 20 dolarlık bir ayağa kalkış var. Çok astronomik kalkış yok. Yani altın aslında uzun yatırımcı olanları şu an için ekleme yapanları üzmüyor. Fakat tek altın almış, sadece onu varlıkta bekleyen ve hedefi olan insanları üzüyor. Bunu söylemek isterim. Gram altın, has altın alışı gün içerisinde baktığımız zaman 1693'lere kadar görmüştük. Bugün itibariyle 1702 seviyelerinden has altın alışı, 1711 itibariyle has satış fiyatı ve gram altın satış fiyatı 1720 civarlarından gerçekleşti. 1715-1720 civarlarından gerçekleşti. Çeyrek altın 2762 alış, 2810 satış, yarım altın 5544 alış, satış 5610, tam altın alış 11060, satış 11168 ve ata lirası alış 11350, satış 11460 şeklinde yolumuza devam ediyoruz. Genel itibariyle baktığımız zaman altın tarafında negatif olmadığımızı söyleyebiliriz. Yani negatiflik sürecimiz şöyle olabilir, ons tarafında olabilir. Fakat dolar TL'nin desteğiyle dolar TL'de tutmaya çalışacaklar, evet. Desteğiyle ama 2000 TL'lere en azından görebilecek gram TL'yi görebiliriz. Zaten şu an genel itibariyle piyasalar tutunmaya çalışıyor. Sadece borsamızda bir hareket vardı ve o hareket artık durma evresine kadar geldiğini söylemiştik ve gevşelemenin yaşanabileceğini söylemiştik. Bariz şu an borsada yaşıyoruz bu durumu. Borsamıza geçmişken hemen detaylandıralım. 7961 seviyesinden kapanışını gerçekleştirdi. Eksi 2 seviyelerinden. Dün zaten bu kan kaybını belli etti aslında 7800 seviyelerine çekilerek. Sonrasında tekrardan bir yükseliş gösterdi. 8000 üzerinde kapattı. Dedik ki herhalde direnç oradan yakalayacak kendini ve işte desteğini aldı. Tekrardan yoluna devam edecek ve 8600 lira gidebilecek bir borsa tekrar kademeli artış. Fakat merdiven düşüş dediğimiz düşüşün yaşanabileceğini söylemiştik. Bugün artıştan devam etti fakat sonrasında malum Cuma günü kar satışları gerçekleşti ve 7961 seviyesinden kapanışını yaptı. Burada özellikle borsanın gerçekten yorgun olduğunun bariz belli oluyor.
Çünkü başını kaldırmak isteyen bir borsa var ve başını kaldıramıyor, satışlarla tekrardan düşüyor. Bu yüzden kar realizasyonun gerçekleştirilmesi doğru noktalardan bir tanesindeyiz. Yani burada kademeli olarak satışlar, kademeli olarak da alışlar gerçekleştirilmesi lazım. Evet, ben illaki borsa yatırımı yapacağım diyorsan 10 birimden ikisiyle yatırımı gerçekleştir fakat 8 birimden bekle. Eğer benim elimde borsada var, kağıdım varsa da 10 birimden 6'sını sat, 4'ünü bekle gibi düşünebilirsin. Benim öngörüm bu olabilir borsayla alakalı. Özellikle değerlenebilecek hisseler, şirketler arasında BIST 100 içerisinde kıymetli şirketler var. Değeri düşük kalmış şirketler var. Türk Hava Yolları da bugün -5'e yakın bir düşüş oldu. Koza altında, Kozal'da yine belli bir -5'e yakın fırsat verir oldu. Yine Ford'da benzer bir durum var. Tofaş'ta benzer bir durum var. Enerjisa benzer bir durum var. Şişecam'da benzer bir durum var. Yine parakende sektörü olsun, Migros da benzer bir durum var. Ülker'de benzer bir durum var. Yani sayabileceğim birçok şirket var. Borsamız kıymetli aslında arkadaşlar. Yani beklentilerimiz borsada 12 binler bu arada, onu da söyleyeyim. Yani orta ve uzun vadede görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim ben. Tabii ki bu dolar TL destekli ve enflasyon destekli olacaktır. Fakat işte fırsat verecek olduğunu söyleyebiliyoruz şu an sadece. Elimizden geldiğince de bunu doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyorum size. Gelelim kripto tarafına. Kripto tarafı yatay seyirden devam ettiğini her zaman belirtiyoruz zaten. Bitcoin arkadaşlar içi dolmaya başlıyor. Bitcoin'ler özellikle yataydayken içini doldurduğunu görebiliyoruz. Yani alımlar hızlandığını görebiliyoruz. Burada özellikle Bitcoin tarafında yakın zamanda ben evet Amerika bölgesinde biraz bağımsız artık. Amerika bölgesinin faiziyle alakalı biraz bağımsız hareket ediyor kriptolar. Yani pozitif bir haber geldiği zaman eskiden kripto tarafı pozitif etkilenirdi. Şu an için net bir şekilde pozitif etkileniyor diyemiyoruz. O nedenle ben Bitcoin bağımsızlığından, kriptonun bağımsızlığından Bitcoin'in yukarı yönlü hareket edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Bunu özellikle 30 bin dolarlar olduğu zaman geçtiğimiz sene yine Eylül ayında benzer bir açıklama yapmıştım ve Nisan aylarında 30 bin dolarları görebileceğimizi ve durumu gördük. Yine Bitcoin'de benzer bir durumun yaşanacağını ben özellikle yine yakın zamanda Bitcoin'de 43 bin dolarları görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Ve kademeli olarak bunu göreceğiz. Önce 35 bin dolarlara kadar Bitcoin, Ethereum, Bitcoin'e yakın özellikle altcoin'lerde seyreyen bir artış. Fakat altcoin'lerde 43 bin dolarlardan sonra hızlanan bir artış görebileceğimiz düşüncesi içerisindeyim. Bu nedenle özellikle fırsat kısa vadede al sat yapılmasını mantıklı görmüyorum. Fakat orta ve uzun vade bakacaklar 2024 Nisan'dan ve Nisan'a kadar kesin elimde tutacağım ve devam edeceğim. Vadesi olmayan para var elimde, değerlendirmem gerekiyor diyorsan riskinin onda ikisini alıp da buraya gözün kapalı girebilirsin. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber değerlendirme yapabilirsin. Yani nelerden alırsın? Sepet yapman lazım.
Özellikle sepetinde iki ayrı şirkete, yani iki ayrı aracı kuruma bölebilirsin. İşte ne Paribu'dan alırsın, Binance'dan alırsın örnek veriyorum gibi söyleyeyim. Burada ne Bitcoin, Ethereum'dan özellikle ADA, Doge, Sol, Tron, Polkadot, Shiba, küçük küçük bunlardan alımlarını gerçekleştirirsin. Onda iki varlığından sepetin değerlendirmesini yaparsın ve aydan aya da buraya en azından yine toplam yapacağın yatırımın onda biriyle yatırım gerçekleştirmeye devam edersin. Bu önümüzdeki zamanda klasik borsa rallisi gibi kriptoda ralli gördüğün zaman benim de burada trende biletim vardı açayım da bakayım dersin. Hani o nedenle şimdiden yapman gerektiğini özellikle atlama. Yapman lazım olduğunu hisset. Benim düşüncem bu yönde. Elimden geldiğince size doğru bilgiler aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki hafta çok çok kritik viraj. Özellikle bunu söyleyeyim. Kritik viraja girdik hem ülkemizde hem Amerika bölgesinde. Bunu özellikle izliyor olacağız. Neler yaşayacağımıza bakacağız. Ve elimizden geldiğince varlıklarımıza sahip çıkmayı, elimizden geldiğince daha çok duran varlıklara yatırım yapmayı, yani konut, arsa, tarla gibi yatırımları gerçekleştirmeyi, altın aydan aya yatırımlarımıza devam etmeyi, çekili altın, kesme altın, altın arada makas olmayan özellikle yatırımları gerçekleştirmeyi, bir malı alırken özellikle kazanmış olduğunuzu unutmamanız gerekiyor. Özellikle bunu söyleyebilirim size. Bugün de takipçilerimden geldiler. Tanıştık. Yani çok memnun oluyorum geldiğiniz zaman. Yolu düşen herkesi de beklerim bu arada. Özellikle söylüyorum. Özellikle tekrar ediyorum. Hep videolarımda. Beklerim her şekilde. Çok teşekkür ediyorum herkese. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Beğeni yapan, yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum. Ve abone olmayan arkadaşlar varsa da abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.